Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün herkesin evinde bulunan malzemelerle hazırlayabileceği bir bardak bulgur ve bir adet patatesten hazırladığımız güzel bir ana yemek tarifimiz var. Annem hazırlıyor, çekimini ben yapıyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Yemeğimiz için uygun bir kabın içerisinde 1 su bardağı ince bulgur ve 1 su bardağı sıcak suyu ekledikten sonra üzerine bir kapak kapatıp yarım saat boyunca bulgurların şişmesi için dinlenmeye alıyoruz. Yarım saatin sonunda bir adet haşlamış olduğumuz, küp küp doğrayıp haşlamış olduğumuz patatesleri bulgurun üzerine ilave ediyoruz. Patates ezeceği yardımı ile güzel şekilde patatesleri eziyoruz. Daha sonra üzerine bir adet yumurta, baharatlardan tuz, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber ve nane ekliyoruz. Bunları damak zevkinize göre baharat çeşitlerini artırıp eksiltebilirsiniz. Ve üzerine 2 yemek kaşığı kadar da un ilave ediyoruz. Ben annemin bu yemeğini çok beğeniyordum. O yüzden bize geldiğinde bize de yapmasını rica ettim ve hazır yapmışken sizlerle de bu güzel yemek tarifini paylaşmak istedim. Daha sonra iyi bir şekilde yoğuruyoruz. Yaklaşık olarak 10 dakika boyunca annem böyle güzel şekilde yoğurdu. Yanımıza bir kasenin içerisine su aldık. Elini parmak uçlarını suya batırarak köfteleri yuvarlıyor. Yaklaşık olarak nohut büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyor. Ve tepsimizin tabanına da biraz un serptik ki hazırlamış olduğumuz köfteler birbirine yapışmasın diye. Sizler böyle hazırlarken arada bir tepsiyi sallarsanız köfteler birbirine yapışmaz. Gördüğünüz gibi sallıyoruz ki köfteler birbirine yapışmasın diye. Bulgur köftelerimiz hazır. Şimdi diğer sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Bunun için uygun tencerenin içerisine bir büyük boy soğanı küp küp annem böyle doğradı. Daha sonra üzerine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave etti. Ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekledikten sonra soğanı kavurmaya başlıyoruz. Soğan kavrulduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyor. İlk etapta biber salçasını böyle soğana yediriyor ve güzel şekilde kavuruyor. Ardından yarım yemek kaşığı kadar da domates salçası ilave ediyor. Domates salçasını az kullanıyor çünkü biraz sonra gördüğünüz gibi domates de ilave edeceğimizden yoğun bir domates tadı olmasın, ekşi olmasın diye Domates salçasını az kullandı. Domates de ortalama orta büyüklükte 2 adet domatesi kullanıyoruz. Onları da böyle küp küp doğradıktan sonra domatesle birlikte de bir 5 dakika boyunca kavurduk. Daha sonra küçük bir adet minik minik doğranmış kapya biberimiz var. Onları da ekliyoruz. Renk vermesi açısından ve görsellik açısından çok güzel yakıştığı için kullanıyoruz. Daha sonra biberle de kavurduktan sonra 4 su bardağı su ilave ediyoruz. 4 su bardağı suyu ilave ettikten sonra fokurdayıp kaynamaya başladıktan sonra üzerinde damak zevkimize göre tuzunu ilave ediyoruz. Daha sonra kaynayan suyun içerisine, sosun içerisine köftelerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz çok fazla bastırmadan. Kısık ateşte kapağını kapattıktan sonra kısık ateşte 10-15 dakika arası köfteler yüzeye çıkıncaya kadar pişmesi için bekliyoruz. Piştikten sonra zaten köfteler böyle suyun yüzeyine çıkıyorlar. Oradan da anlayabiliriz. Köftelerimiz, yemeğimiz pişti. Son olarak üzerine ince ince kesilmiş maydanoz ekliyoruz. Maydanoz da hem görsellik hem de lezzet açısından çok güzel yakışıyor.
Ve ocağın altını kapatıyoruz. Yemeğimizi karıştırıyoruz ve sunum için hazır hale getirmiş oluyoruz. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Mutlaka bu yemeği denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.